Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, proje okul kapsamında bulunan okullarda görev yapan öğretmenlerin görev yerlerinin değiştirilmesiyle birlikte ortaya çıkan tepkiler hakkında basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Nereden öğrendiniz yani yüz seksen iki yüz bin rakamından bahsediyorlar. Söylüyorum, otuz sekiz bin tane arkadaşımızın görev süresi doldu ve bu otuz sekiz bin arkadaşımızın yüzde sekseninin görev süresi uzatıldı. Geriye kalan yaklaşık altı bine yakın arkadaşımızın da görev süreleri uzatılmadı. Şimdi bu ülkenin, bu bayrağın altındaki her okul öğretmenlerimiz açısından, çalışılması açısından kutsal bir vazife değil mi? Ne demek sürgüne gönderildi?
Yusuf Tekin, siyasileri ahlaki davranmaya davet ediyorum diyerek atamaları siyasi manipüle konusu etmesinler ifadelerini kullandı.
Bir siyasi partinin genel başkanı çıkıyor, ele geçirmek ifadesini kullanıyor. Kimden neyi ele geçiriyoruz ya? Biz devletiz, Milli Eğitim Bakanlığıyız ya. Yani siz bu okullar şu Merdi Kıpti şecaat arz edeyim derken sirkatin söylermiş tarzından şunu ifade ediyor demek ki bu genel başkan. Bu okullar bizim arka bahçemiz olarak biz kullanmaya çalışıyorduk. Ama şimdi siz bizim elimizden alıyorsunuz. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Siyasetçilere duyarlı, tutarlı, ahlaki davranmaya davet ediyorum.